Evet. Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Gelecek Toprakta kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir konseptimiz var. Konseptimizle ilgili kısaca bir bilgilendirme yapmak istiyorum sizlere. Topraktan ne çıkıyorsa, çilek, elma, ceviz, aklınıza ne geliyorsa her şeyin araştırması yayınlara okunarak bunların hastalıkları ile ilgili kültürel, fiziksel ve kimyasal yöntemler ve mücadelelerle ilgili bu konuda ne yapabiliriz? Bunun araştırmasını yapıp sizlere kısa, özet bilgiler çıkarmaya çalışacağız. Sizlere fikir vermesi babında. Ee, yeni mücadelemiz bu inşallah. Faydalı olmaya çalışıyoruz. Amacımız fayda. Başka bir şey değil. Gelecek Topraktan'ın yeni konseptinde başlayacağımız ilk topraktan çıkan ürünümüz çilek. Asıl işimiz olduğu için çilekten başlıyoruz. Araştırması yapıldı. Tarım, Orman ve on dokuz Mayıs Üniversitesi arşivlerinden faydalanıldı arkadaşlar. Şimdi başlıca beş tane hastalığımız var çilekte. Bunların birincisi olarak da toprak kökenli fungal hastalıklar. Yani toprak kökenli fungus hastalığı nasıl tespit edilir, nasıl teşhis edilir, kültürel, fiziksel ve kimyasal önlemler, mücadeleler nelerdir? Toprak kökenli birçok fungus kök çürüklüğü ve solgunluk hastalığına sebep olmaktadır. Genellikle hastalık belirtileri gösteren çilekte birkaç fungus zararlısı birlikte bulunmaktadır. Diğer kültür bitkilerinde olduğu gibi çileklerde de kök çürüklüğü ve fungal hastalık e, bulunan bir çilek, bir çilekte birçok fungus zararlısı beraber bulunmaktadır. Ve diğer kültür bitkilerinde olduğu gibi çilekte de monokültür ekim yapıldığı zaman, yani uzun yıllar aynı bitkinin aynı yere dikilmesinden sonra bu fungal hastalık daha çok karşımıza çıkmaktadır. Semptomlar nelerdir? Gelişimde, çilek fidesindeki gelişimde durgunluk, yani bir stabilleşme. Yaprak yüzeylerinin küçülmesi, yani yaprak yüzeyi küçüldükçe daha az güneş ışınlarına maruz kalacak, daha az fotosentez yapacak bitkimiz. Yaprak sapları artık kısalıyor. Ve en son olarak yaprakların ve bitkiyi kaybetme noktasına geliyor ki bu son evre ve artık bitkimizi kaybetme noktasına geliyoruz. Şimdi burada e, fiziksel anlamda, yani fiziksel mücadele bakımından neler yapılabilir? Fiziksel e, hemen ona bir değinelim. Bahçemizin hazırlığından önce, yani bahçemizi yeni kurarken bu fungal hastalıkla ilgili yeterince bilgi sahibi veya bu duyumları aldıktan sonra yapacağımız şey şu, çok önemli. Mazuralar hazırlandı, çilek karıkları hazırlandıktan sonra bu yaz aylarındaki o güneşin tam böyle sıcak zamanlarında toprağın solarizasyonu sağlanmalıdır. Yani bilindiği üzere mantari hastalıklar nemi çok sevmektedir arkadaşlar. Ve biz bu dezenfekte işlemini güneş aracılığıyla ücretsiz sağlamış oluyoruz. Mazuralar hazırlandıktan sonra güneş ışınlarında maruz bırakarak bunun solarizasyonunu sağlamış oluyoruz arkadaşlar.
Peki kültürel mücadelede bizim alabileceğimiz önlemler nelerdir? Hemen onlara bir değinelim. Sağlıklı anaçlardan sağlıklı fide teminine çok dikkat etmemiz gerekiyor ki bu bahçeyi kurarken aldığımız üreticiyle alakalı bir durum. Yani aldığımız üreticinin bu steril işlemlere, bu fungalla ilgili, fungisitle ilgili dikkat ettiğine özen göstermemiz gerekiyor. Çünkü hasta anaçlardan aldığımız yeni fidelerin köklerindeki o fungusları kendi bahçemize taşıma olasılığımız bu noktada çok. Aynı bitkilerle iki yıl frigo üretimi düşünülüyorsa veya frigo üretimden e, elde edilen fidelerin dikimi düşünülüyorsa bunların yaz dikimi yapılması gerekiyor. Böyle bir tavsiye var arkadaşlar. Hastalıklı bitkilerimiz, çileklerimiz e, bahçemizden acil eradike edilmeli ve bertarafı bahçe dışında yapılmalıdır ki bu fungal hastalık yine öbürlerinde de olduğu gibi, yani birçok hastalıkta olduğu gibi bulaşıcıdır. Girdikten sonra biraz zor çıkarırız. Şimdi yine aynı şekilde taban suyu yüksek yerlerde dikilmesi önerilmiyor. Taban suyu yüksek olan yerlerde, yani bu çilek filizlerimizin suya maruz kalması, aynı zamanda ısı, su ve nem mantar popülasyonunu artırabilmesi için en ve elverişli ortamlardan birisidir. Ve yapabileceğimiz şey sulamada, ki zaten artık bu çok yaygın, damlama sulama tercih edilmelidir. Uzmanlarımız ve araştırmacılarımız bu yönde bizlere fikirler veriyorlar. Peki her şeyi yaptık. Fiziksel mücadelemiz yapıldı. Kültürel mücadeleye de çok dikkat ettik ama oldu, olabilir. Bahçemizde yine bu fungal hastalık, yani toprak kökenli fungusitler maruziyeti sonucunda bahçemizde artık kök çürüklüğü veya topraktan kaynaklı kök hastalıkları e, meydana gelmeye başladı. Bu noktada ne yapabiliriz? Yapılacak şey şu arkadaşlar, hani bu kimyasal mücadeleye giriyor aynı zamanda. Kimyasal mücadelede ziraat mühendisimizi, yani çilekle ilgili spesifik çalışan, artık ziraat bir genel, çilek bir özel olmuştur. Çilekle ilgili çalışan ve çalışmalar olmuş insanların, ziraat mühendislerinin tavsiyelerini dinlemeliyiz. Ee, onların bize fungusit zirai ilaçlarının tavsiyeleri doğrultusunda bu ilaçları temin etmeliyiz. Ve kaçabilir ki üreticilerin gözünden kaçmaması gereken en önemli nokta bu ilaçların ruhsatlı funga, fungigant olmalarına çok dikkat et. Ve en son ilaçlarımızı aldık. Son bir e, uyarı da şöyle geliyor. Bu ilaçların uygulanması fungigasyon konusunda deneyimli kişiler tarafından e, mücadelenin yapılmasıdır arkadaşlar. Bu konuyla ilgili söyleyeceğimiz şeyler bu kadar. Yani bu hastalığımızı da böyle söylemiş olalım. Sizden ricamız şu: eğer video verimliyse abone olmanızı istiyoruz, rica ediyoruz, desteklemenizi istiyoruz, paylaşmanızı istiyoruz. Ve eksiklerimiz muhakkak vardır. Kesinlikle hiçbir şey tamam veya tam olmuyor. Bu randımanda bu öyle hemen oturmuyor. Eksiklerimiz vardır. Eksiklerimizi veya artılarımızı yorumda be- belirtebilir, memnun kalırız arkadaşlar.
Dediğim gibi çok da uzatmayacağım. Artık konseptimiz bu. Yani bu konuyla ilgili özel çalışmalar yapacağız. Tüm hastalıklara, topraktan çıkan tüm bitkilerin hastalıklarına bu şekilde araştırmalar yaparak sizlere bir fikir olması bakımından böyle yayınlar yapıca-, yapılacaktır arkadaşlar. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bereketli ürünleriniz olsun, bereketli kazançlarınız olsun. Diyeceklerimiz şu anda bu kadar. Gelecek Toprakta ailesi gururla sizlere bunları hazırlayacaktır inşallah. Destekleriniz için tekrardan tekrardan çok teşekkür ederiz. Hayırlı günleriniz olsun.